Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl Minecraft bedava bir şekilde indirilir bunu göstereceğim. Buradan 5 saniye bekledikten sonra linke gide tıklıyoruz. Açılan sekmeyi kapatıyoruz. Bir daha linke gide tıklıyoruz. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, öbür sekmeyi kapatabilirsiniz. Burada 5 saniye bekledikten sonra dosyayı indir çıkıyor. Dosyayı indire tıklayın. Sonra açılan sekmeyi yine kapatın.
Kırmızı fren, kırmızı bira.
Şuraya indi gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Hırlısı hem hırsızı bira.
Windows butonunun üstüne.
Kırmışım ben fıttırırken.
Biraz yine bekliyoruz. Bunun yanıp sönmesini bekliyoruz.
Geceler daha acımasız gündüzden der Gencebay.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mavi ışık yanıp yanıp sönüyor.
Geceleyin hem dert hem iş hem eğlence var.
Sonra buraya iki kere tıklıyoruz.
Duygularım karma karışık, uyanırım uykularımdan. Uyuyamamak mı ki geceleri gece yapan buydu kanımca. Takılırım şehrimin kuytularında, her yerde değişik huylu kadınlar, huysuz adamlar, şuursuz adımlar.
Sonra arkadaşlar
Dolaşırım beynimin uydularında, kulağını aç ve duy bu yarından.
şuraya geliyoruz. Şunu kapatalım. Sonra gördüğünüz gibi çift tıklayınca böyle bir sekme açılıyor.
Önceki saat bitmemiş daha gece işlerim var.
Bendeki Minecraft orijinal Minecraft arkadaşlar.
İzmelik sarma şehrini bak, kendine espri yap, fazla iç geçmişi an.
Bu sahte Minecraft crack.
Elimde hiçbir şey yok çünkü hiçbir şey var.
Attık gördüğünüz gibi. Burayı kapatabiliriz.
Karanlıklardan doğar aydınlıklar.
Çift tıklayın. Minecraft Launch'ı beyaz baykuş diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Minecraft yazımız çıktı. Biraz bekliyoruz. Bu videodan sonra arkadaşlar yalancıları yakalıyoruz serisini devam ettireceğim. O video gelecek. İşte gördüğünüz gibi Minecraft ekranımız çıktı. Buraya isim giriyoruz. Ben ne gireyim? Arkadaşlar benim Minecraft'ta ismim bu. Play diyorsunuz. Sonra gördüğünüz gibi burada bütün sürümleri var Minecraft'ın. 1.0, 1.1, 2, 1.2.1 böyle gördüğünüz gibi son sürüm,
Geceler dolsun yine.
bir dakika.
Kızmışım ben, kızmışım bir daha, kızmışım bir daha.
Son sürüm hangisiymiş?
Hırslıyım, kaybettiğim şeyler hala beynimin bir kenarında.
Bir sürü sürüm var. Arkadaşlar en son sürümde 1.16.5'miş galiba.
Bir bar tabelası üstünde Tupac'ın öldüğü yaşta.
Ben bilmiyorum.
Bunalım döngüsü başlar, bunalım yaşlar.
Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Geceler hepsinin özü, bebeler gezeler şehrini ölü.
Videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Ezeler meselen yaşamak ise kaçarak yaşamak niye?
Bildirimleri açıp bir de yorum yazmayı unutmazsanız çok mutlu olurum arkadaşlar.
Yaşamak şatafat gibi, yaşamak aramak bir şey, aramak savaşmak için, başarmak.
Görüşürüz. Bay bay.